Herkese merhaba. Merkez Bankası'nın Temmuz ayı faiz kararı yaklaşıyor. Piyasalarda beklenti büyük. Acaba bu ay faizlerde yeni bir indirim dalgası mı başlayacak? Hadi gelin beklentilere birlikte göz atalım. Piyasanın genel beklentisi 250 baz puan indirimle gösterge faizin %43.50 seviyesine düşürüleceği yönünde. Peki biz bu beklentiyi neye göre söylüyoruz? ForInvest Haber olarak tam 25 ekonomiste sorduk. 13 ekonomist merkezin 250 baz puan indirime gideceğini söyledi. 5 ekonomist 300 baz puan, 5 ekonomist ise 350 baz puanlık indirim bekliyor. Ve daha da dikkat çekici olan bir ekonomist 400 baz puan, bir ekonomist ise 200 baz puan indirim öngörüyor. Yani beklenti aralığı oldukça geniş. Bu ayki toplantı sonrası yılın kalan 3 toplantıda da faiz indirimlerinin sürmesi bekleniyor. Piyasanın yıl sonu toplantısına ilişkin beklentilerinde de bir miktar yükseliş var. Bir önceki ankette %35'te oluşan tahminler %36'ya yükselmiş durumda. Beklenti aralığı ise %34 ila %38 bandında şekilleniyor. Ama asıl sürpriz 2026 sonu beklentilerinde. Merkez Bankası'nın 2026 sonunda faizi %25'e indirmesi bekleniyor. Bir önceki anket döneminde bu beklenti %27.50 idi. Gelecek yıl sonu için en yüksek tahmin %30, en düşük tahmin ise %20 seviyesinde. Ve sıra Mart ayındaki ara toplantı ile değişikliğe gidilen faiz koridoruna geldi. Bu ay borç alma faizinin %44.50'den %42'ye, borç verme faizinin ise %49'dan %46.25'e düşürüleceği tahmin ediliyor. Hatırlayalım, Merkez Bankası Aralık 2024'te faiz indirimine başlamış, 3 toplantıda toplam 750 baz puanlık indirim yapmıştı. Nisan'da politika faizi sabit tutulmuş ancak koridorda artış olmuştu. Geçen ay ise faizler tamamen sabit bırakıldı. Piyasalarda tüm gözler 24 Temmuz Perşembe günü saat 14'te açıklanacak faiz kararında olacak. Acaba Merkez Bankası bu ay bir sürpriz yapar mı? Sizce daha yüklü bir faiz indirimi gelir mi? Tahminlerinizi yorumlara bekliyoruz.
ForInvest.